Yine paralel yapıyla bağlantılı polislere yönelik bir başka operasyonun haberini verelim. İstanbul merkezli operasyon 9 ilde gerçekleşti. 21 polis hakkında gözaltı kararı var. O polislerden birinin Fuat Avni'ye bilgi sızdırdığı öne sürülüyor.
İsim neydi efendim? Mehmet Işık, eski başkomiser.
Paralel yapı soruşturmasında örgütle bağlantılı oldukları iddia edilen polislere bir operasyon daha yapıldı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü polislerinin yürüttüğü soruşturma, İstanbul Eski İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde görevli 21 polis hakkında gözaltı kararı alındı. Gözaltı için polis bu sabah 9 ilde harekete geçti. Aranan 21 kişiden gözaltına alınanlar önce sağlık kontrolüne götürüldüler. Şüphelilerin haklarındaki iddia ise sözde Selam Tevhid Örgütü kuruldu iddiasıyla Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ve bakanlarının telefonlarının dinlenmesi, diğer ülke yetkilileriyle görüşmelerin yasa dışı kaydedilmesi, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı sahte kod adıyla örgüt üyesi olarak takibe alınması ve casusluk yaptıkları iddiasıydı. Savcılık da bu iddialar çerçevesinde polislerin yakalanması için talimat verdi.
İsim neydi efendim? Mehmet Işık, eski başkomiser.
Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda Selam Tevhid dosyasında kayıp olan bir CD'nin bulunduğu öğrenildi. Geriye dönük inceleme yapan polisler kayıp CD'ye ulaşınca sahte isimlerle dinleme yapılan yüzlerce kişiye daha ulaşıldı. Operasyonla ilgili ilginç bir ayrıntı ise internetteki Fuat Avni hesabıyla ilgili. Hakkında gözaltı kararı bulunan polislerden birinin Fuat Avni hesabını kullanan kişiye bilgi sızdırmakla suçlandığı belirtiliyor.
Kapsamında gözaltına alındınız değil mi siz de polis?